Bu bir örgü, alev bir saç örgüsü, kıvranıyor, kanlı, kızıl bir meşale gibi yanıyor. Esmer alınlarında, bakır ayakları çıplak kahramanların. Ben de gördüm o kahramanları. Ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi. Ben de söyledim o türküyü. Yüreğimiz topraktan aldı hızını. Altın yeleli aslanların ağzını yırtarak gerindik. Sıçradık, şimşekli rüzgara bindik. Kayalardan kayalarla kopan kartallar çırpıyor ışıkta yıldızlanan kanatlarını. Alev bilekli süvariler kamçılıyor şaha kalkan atlarını. Akın var güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Düşmesin bizimle yola elinde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksınlar peşimizi kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini, şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at. Akın var güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Biz topraktan, sudan, ateşten, demirden doğduk. Güneşi emziriyor çocuklarımıza kanımız. Toprak kokuyor bakır sakallarımız. Neşemiz sıcak, kan kadar sıcak. Delikanlıların rüyalarında yanan o an kadar sıcak. Merdivenlerimizin çengelini yıldızlara asarak, ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz güneşe doğru. Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.